Merhaba arkadaşlar, yine Altınkum'dayız. Yine güzel bir villanın tanıtımını yapacağım. Daha önceki videolardan bu villayı hatırlamışsınızdır. O zaman girdiğimizde henüz eksikler vardı. Şimdi tamamlandı. Cennet Koy'a çok yakın. Gerçekten çok yakın. Yürüme mesafesinde deniz manzaralı üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle güzel villalar. Peyzaj alanları çok iyi, fiyatları çok iyi. bir milyon beş yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlarla arkadaşlar Altınkum'a da yürüme mesafesinde, denize de yürüme mesafesinde güzel bir villa. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar tekrardan. üç artı bir ve dört artı bir geniş peyzaj alanına sahip güzel villalar. Havuzlu, ortada ortak kullanım bir havuzumuz var. Bugün hava çok rüzgarlı, sesim zor anlaşılıyor olabilir. Sitede hala eksikler var. Buraya kapı gelecek. Ben size bugün eşyalı bir villa göstereceğim. Örnek eşyalı bir villa göstereceğim. Şu peyzaj alanı komple ona ait, müstakil girişli. Ön cepheyi tanıtacağım. Denize yürüme mesafesinde, Altınkum'a yürüme mesafesinde videolarda hep gösterdiğim. Hemen şu karşımızdaki otel. Altınkum'a sıfır olan otel. Villamız burası. Ön cephe. Güzel villalar arkadaşlar. Villa girişimizde direkt sol tarafta salon kısmımız, sağ tarafta da mutfak kısmımız mevcut. Mutfak gerçekten çok güzel olmuş. İstenirse eşyalı da alınabilir. Şöyle ince detaylar çok daha şık duruyor. Yani biraz daha geriden baktığımızda çok daha güzel duruyor. Burada yine dolaplarımız var. Kullanım gerçekten mükemmel. Salon kısmımızda otuz beş metrekarenin üzerinde geniş bir salonumuz var. Karşıda televizyon ünitemiz, yine buradan bahçeye çıkışımız mevcut. Burada bir de lavabomuz var. Çamaşır makinesi istenirse buraya, istenirse de üst katlara konulabilir.
Şimdi bu camı kim silecek diyecekler. Camı da biz sileriz artık. Orta katta da üç tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda karşı tarafta gerçekten güzel, kaliteli bir banyo lavabomuz var. İstenirse duşakabinin bu camı değiştirilebilir, zaten açılabiliyor. İsteğe göre de değiştirilebilir. Hemen merdivenden çıktığımızda sol tarafta geniş bir odamız var. Odaların eşyalı olması nasıl malzemeler sığdırılabileceği için güzel bir örnek teşkil ediyor bence. Çok şık olmuş zaten. Eşyalar da çok güzel. Hemen onun yanında yine bir odamız daha var. Bu odamız da çok geniş. Burada bir de gömme dolap için yer ayrılmış. İstenirse buraya marangoz arkadaşlardan güzel bir dolap yapılması istenilebilir. Aydınlatmasını göstereyim. Hemen onun yanında da yine bir yatak odamız daha var. Yine bu odada geniş bir oda. Köşe konumda ön cephe. Burada geniş bir de balkonumuz var. Karşı taraf cennet koy. Devamında da yine koylar var. Merkezi bir yerdeyiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Karşı taraf Altınkum. Üst katta da bir odamız. Ebeveyn banyolu bir odamız. Bir de terasımız var. Yine bu odada çok geniş. Güzel bir oda. Bir de ebeveyn banyomuz var. Odanın metrekaresi çok iyi. İstenirse bu alana yine komple dolap yapma şansınız da var aslında buraya. Yani yatak tarafı bu tarafa alınıp diğer tarafa komple dolap yapılma şansı da var.
Burası da teras alanımız arkadaşlar. Rüzgardan dolayı sesim zor anlaşılabilir. Karşı taraf komple deniz. Yakınlaştırayım. Telefondan biraz daha zor gözükebilir ama gerçekten güzel bir manzarası var. Hemen Altınkum. Burası güzel bir muhit, güzel bir yer. İstenirse terasın üstü kapatılır. Kapatılırsa daha güzel olur. Doğalgaz tesisatımız, televizyon merkezi sistemimiz, her şeyimiz hazır. Şimdiden alıcısını bekliyor. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz gerçekten güzel bir villa. Cennet Koy karşımızda, sağ tarafta Altınkum merkezi konumda peyzaj alanı çok güzel. Havuzlu üç artı bir ve dört artı bir seçenekleriyle kaliteli güzel bir villa. Satış fiyatımız bir milyon beş yüz elli bin T L'den başlayan fiyatlarla alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun.